Koyun otlatmada, otun uzunluğu koyunların verimli şekilde beslenebilmesi için kritik bir faktördür. Optimal ot uzunluğu genellikle sekiz on beş santimetre arasında olmalıdır. Bu uzunluk, koyunların kolayca yiyebileceği ve otun yeniden büyümesine fırsat tanıyacak ideal bir seviyedir. Kısa ot, sekiz santimetreden az. Ot çok kısa olduğunda koyunlar yeterince besin alamaz ve otun köklerini zorlayarak tahrip edebilir. Ayrıca otun tekrar büyümesi gecikir ve mera verimi düşer. Uzun ot, on beş santimetreden fazla. Ot çok uzadığında, koyunlar sadece üst kısımları yer ve alt kısımlar boşa gider. Ayrıca aşırı olgunlaşmış otun besin değeri düşer. Sonuç olarak koyunların hem verimli otlaması hem de meranın uzun vadeli sağlığı için ot uzunluğunu sekiz on beş santimetre aralığında tutmak idealdir. Otun düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerektiğinde dinlenmeye bırakılması, mera yönetiminin temel prensiplerindendir.